Aa, Aziz Bey, ne yapıyorsunuz, bu silah ne?
Babamın kendini öldürdüğü silah. Şimdi söyleyeceksin. O rapora babamın intihar ettiğini yazmanı kim istedi?
Baban intihar etti, yemin ederim. Aziz Bey, lütfen, lütfen çekin şu silahı.
Söyle dedim. Söyle yoksa delireceğim. Babamın intihar etmediğini biliyorum. Söyle dedim. Yoksa sen bilirsin.
Babanız.
Şöyle derli toplu güzel bir model olsun. Yüzü gözü açılsın kızımın.
Hay hay, siz nasıl isterseniz efendim. Başlayalım mı küçük hanım?
He, başlayalım.
Aa, yalnız ben ilk önce bir elbisenize bakabilir miyim? Saçlarınızla uyumlu olsun makyajınız.
Tabii hemen. Azime, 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 Azime.
Efendim? Ay, elbise mi?
Elbiseyi getir. Elbisesi, nişan elbisesi. Ütüledin ya.
Ha elbise. Ha, tamam. Allah'ım bu Nigar Hanım beni kesecek. Allah'ım bir mucize yarat ya Rabbim, yardım et ben. Bir şey gönder ya Rabbim, kuluna bu kulunu kurtar ya Rabbim.
Yüzü gözü açılacak, saçını toplayacaklar arkadan. Azime! Hah, elbise nerede? E, aval aval bakıyorsun suratıma. Arkanda ne var senin? Ne saklıyorsun? Bu ne? Sen ne yaptın elbiseyi?
Abo güzelim fistanın partala dönmüş ya.
Bu elbiseyi ne yaptın sen? Elbiseyi ne yaptın?
He, he, kapı çalıyor, ben hep kapı açıyorum.
Allah'ım sen bize yardım et. Şimdi ne giyeceksin sen? Ne yapacağız?
Nigar hala kötülüğünden yapmamıştır o, kazara olmuştur.
Kazası mı var Efnan? Ne giyeceksin sen? Ay,
Bakın kim geldi.
ay Süreyya Hanım sizi Allah yolladı.
Beni Aziz Bey gönderdi Nigar Hanım.
Aziz Bey mi gönderdi?
Evet, Aziz Bey gönderdi.
Aziz mi yolladı?
Bunu sizin için aldım.
Abo! Bu ne kadar güzel bir elbise. Baksana.
Ay.
Yetiştirebilmek için dün gece epeyce uğraştım. Umarım üzerinize uyar.
Anam tüylerim bile var.
Kırmızı bir elbise yollamış Aziz. Çok güzel bir elbise.
Efnan sevmiş.
Anam bu çok güzel bir fistan, kırmızı hem de.
Aziz'im çok zevklidir zaten. Ay çok teşekkür ederiz. En zor zamanda geldiniz.
Allah'ım, Allah'ım ne büyüksün. Allah'ım bu Azime'yi nasıl korudun sen ya Rabbim.
Devam edelim mi saçlarınızı?
Devam edin.
Buyurun.
Azime! Azime!
Aziz Bey, hayırdır?
Muhittin, bana söylediğin yerde buldum onu. Sokakta sıkıştırdım. Tam konuşacaktı, arkadan birileri saldırdı.
Kim olduğunu gördün mü?
Görmeme gerek yok. Kim olduğunu biliyorum.
Pierre?
Kendime geldikten sonra her yerde aradım onu. Şehrin altını üstüne getirdim. Ya bir yerde saklanıyor ya da şehri terk edecek. Bana bak. Bu şehirdeki farelerin yerini bile biliyorum dersin. O Muhittin nereye takıldıysa bulacaksın bana onu. Şehri terk etmeden bul onu bana. Hayat memat meselesi. Onu bana bul. Bedeli neyse ödeyeceğim.
Neredeyse vuruyordu. François yetişmeseydi öldürecekti beni. Gözü dönmüştü. Aziz babasının intihar etmediğini biliyor. Yapabileceklerinden korkuyorum Monsieur. Ne yapacağım? Ne olur bana bir yol gösterin, bir yardım edin bana.
Bu akşam şehri terk etmeniz gerek, Monsieur. Fakat gitmeden önce Aziz'e gerçeği söylemek zorundasınız.
Monsieur Pierre hangi gerçeği?
Benim gerçeği. Aziz'in babasının nasıl öldürüldüğünü bilmeye hakkı var, değil mi?
Önce Galip Bey'le bir konuşsaydık.
No, no, no. Galip Bey'e herhangi bir şey söylemeye gerek yok. Hatta Galip Bey'e şehirden gideceğinizi söylemenize bile gerek yok. Siz benim söylediklerimi yapın, yeterli.
Nişanına çağıracağı kadar aranız düzeldi öyle mi?
Senetleri verince hepten itimat etti bana.
Aziz zeki bir adam. Ama en büyük zaafı çabuk inanması. Hep kaybedecek. İlk defa beni şaşırtıyorsun Adem.
Ben hazırım Adem. Gidelim mi?
Dilruba.
Aziz Bey. Aziz Bey. Bu silah ne?
Babamın silahı.
İyi misin beyim?
Değilim. Hiç iyi değilim.
Eve gitmiyor musun? Nişanın var ya bu akşam beyim. Belli ki mesele emniyetli. İstersen bir koşu eve varayım. Nişanı beklemesinler.
Yok yok dur. Ayaklandırma şimdi milleti.